İmam Serahsi yatsıda pek camide görülmüyormuş. Talebesi merak etmiş. Ya üstadım üstadım demiş. Ondan bakmış, takip etti, kaybolmuş. Ertesi akşam demiş, üstadım demiş ya sana tabi olabilir miyim? Peki tamam o zaman demiş. Mübarek kapat gözünü, kapatıyor. Ondan sonra bir açıyor. Aa, tam da orada anlatılan Safa ile Merve'nin karşısında. Orada. Oraya demek ışınlama mı diyelim? Tayyi mekan denir ona. Ama ışınlama diye bir şey var. Efendim Asaf'ın Berhiye biliyorsunuz. Belkıs'ın tahtını bir anda getirdi. Birçok Allah dostlarında bu var. Bişri Hafi'de mesela var. Ta bir günlük yola bir anda gidiyor. Orada bir fakir bir nene dede varmış. Her gün onların yemeğini taşıyormuş. Ya yemeğini taşıyormuş. O hizmeti yapıyor. Ya fakirin, yetimin, muhtacın yardımında koşmuş. Ne güzel bir şey. Yani onu da sevmeyen birisi efendim nereye gidiyor diye onu takip ediyor öyle. Ondan sonra oraya geliyor. Gerisin geriye dönecek. İşte baktı ki memleket biraz karışık. Ya diyor ben şuraya gideceğim diyor. Diyorlar oraya gidemezsin. Orası bir günlük yol. Nasıl bir günlük ya? Yarım saate geldik buraya. Efendim Bişri Hafi dediğimiz İmam Serahsi de öyle. Bir anda gidermiş oraya mübarek yatsıyı kılar. Sonra tekrar geri gelirmiş. Beyazıt Camii ile alakalı. Yıldırım Beyazıt. Mesela o cami yapılırken mimarbaşı orada böyle Kabe'ye yani şeyi çizmeye çalışıyor. Efendim Kabe yani yönünü ayarlamaya çalışıyor. Yıldırım Beyazıt diyor ki ya mimar diyor ne yapmaya çalışıyor? Ya diyor Kabe'ye diyor tam açıyı tutturmaya çalışıyorum diyor. Ondan sonra mübarek omuzundan tutuyor. Ayağıma basar mısın diyor. Basıyor. Bak diyor. Gördün mü diyor. Gördüm diyor. Ha, çiz o tarafa diyor. Mübareklere bak ya. Bak diyor, bakıyor. Şimdi uydudan bakıyorsun, telefondan bakıyorsun. Onların da uydusu o işte, alıcıları sağlam çalışıyor. Adam kabul etmiyor. Ben sana anlatmıyorum ki zaten. İman ehlilerine anlatıyorum bunu. Keramatül evliyayı hakkun. Yani Allah dostlarının kerameti vardır. Kur'an-ı Kerim'de de onunla ilgili kerametler meselesi. Musa Aleyhisselam'ın annesi. Efendim ona kendisine ilham geliyor. İlham var. Var bunlar.